Sonra. O ya onlar ya. Ne yapalım? Hadi ya. Horkeden, ya. ya <Gülüyor> <Gülüyor> dur, ha. Baş horanda bana buradan görse. Gel de sonu gel. Çık kız orada rakip dur. Aa! Hadi şey, şey yani, düşmesin Star ha. Ha. <Gülüş> Arkadaş şey yaptı götürüyoruz hastaneye. Başa sıkıştı Başa sıkıştı Başa sıkıştı. Dur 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 Çaksa doldur, çaksa. Doldur arkadaşlar. Doldur, doldur. Haydi doldur. doldur. Hadi doldur. Evet, evet. Ya Allah'tan bu. Allah'tan. sıkıştın ya. Kırma. Hadi hadi. Hadi, hadi hadi. hadi hadi. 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 Ben hep alıyorum. bir iş var. Bu da çok güzel kanser var. Yeterli bir iş hep böyle dönlerim.